Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size tek atan Fizz'i göstermeye çalışacağım. Hemen girdiğim müdür ekranda göstereyim. Elektrik verini aldım. Aranızdan birçok kişiye bu video normal gelebilir çünkü zaten normalde fizz tek atıyor. Fizz'in mantığı şu. Kula atlıyorsunuz, bir kere vurup W'ye basıyorsunuz. Musibeti de basıyorsunuz. Vurmaya devam ediyorsunuz. Rakip böyle yanıyor. Az önce tavuğuna hiçbir şey yapmadan neredeyse çeyrek canı bıraktım. Tek yaptım. Üstüne atlayıp yani normal saldırı W basmaktı. Ele indik. Flash seni kurtarmayacak. Normal saldırı yapa yapa kestim. Aranızdan birçok kişi düşük aradan çıkmak için benden karakter yani şampiyon tavsiyesi istiyor. Direkt size Fizz'i önerebilirim. Ve her zaman da öneriyorum zaten. Yani nerf yerine kadar önereceğim. Gerçekten çok güçlü ve çok basit. Hiçbir zorluğu yok. Bastığı zaman rakibin ölmesi saliseler sürüyor. Yani saniyeler bile olmuyor. W Q yapıyorsunuz, oyundan siliyorsunuz. Oyun sonuna kadar göstermeye çalışacağım. Üstüne atlayacaktım. Bir atlayayım mı? Yere indik. Bir hasar çıkardım. Sağa sola yapalım, W'sunu yemeyelim. Üç turunu aldık. Sırf bizim jungle şu an bana yakın diye rakibe dalmıştım. Yeniden dalabilirim. Evelynn öpmen lazım onu bu şekilde. Ama ben ölmesem iyi olacaktı ya. Az önce ölmeye geçtim. Talon'u ben keserim diye düşünüyordum. El yere düştükten sonra W Q yapacaktım. Elektrik de patlayacaktı ve Talon'u keseceğim diye düşündüm ama olmadı. Benden önce altı oldu beni kestiği için. Buradaki minyon aldıktan sonra ben de altı olacağım. Gereksizlere dalmayalım. Yoksa bütün minyonlar bana vurabilir. Buradan çıkarsak. Talon ne yaptın ya? Combo yaptı, canıma bakın. Düşük çıkmak için de A D bir şampiyon istiyorsanız Talon'da oynayabilirsiniz. Kanalda bol bol video var. Onlara da bakabilirsiniz yani. yedi ultiye. Elme düştüm üstüne. Buradan geçecektim. Ürünlerden büyük halkanı veren bir şey almış ve öldüm. Benim diğer Fizz videolarımı izleyenler bilir. Ben normalde böyle oynamam da bir şeyler oldu. Yani oyun başında gerçekten şu an kötü oynuyorum. Böyle kötü oynamam bir yönden güzel oluyor. Çünkü direkt herkes Fizz'i güzel bir şekilde oynamayacaktır. Bu karakterde geriden başlarsak neler yapabiliriz tarzında bir video olabilir. Hem siz de görmüş olursunuz. Şimdi üstüne atlıyorum. E ile indim. Uzun süre kapışmıyoruz. Pasif patlatmasın. Sen biraz gaza geliyorsun galiba ya. Alacak mısın? Bu sefer aldım. Bir yeteneğim var. Şöyle içinden geçtik. Benim Talon'u kesmek için yapmam gereken tek şey uzun süre kapışmakmış. Büyük kalkan ürünü girdiği için böyle ufak takaslara girersem yüksek bir hasar çıkaramıyorum. Şimdi pasif patlatmasın, geriye çıkalım. Canı biraz daha az kalırsa büyük ihtimalle büyük kalkanı kazanacak ve kesemeyeceğim. Elektriklerin gelmesini de birazcık var, bekleyelim. Acaba üstüme atlar mı? Şuraya atlayacak gibi ya. Daha doğrusu almak ister. Kulağa atladım. Normal saldırı W yaptık. Tamamdır, kalkanını aldık. Bizde eliniz yokken de sakın rakibe dalmayın. Defansif bir yeteneğiniz olmuyor. Aldık.
Bir dakika ya, nasıl oldu o? Bu yeniden kalkan kazandı. Eşya falan mı almış? Yo. Ben mi yanlış gördüm yoksa? O zaman şöyle keseyim. E'ye bastım. Yere düştüm gibi W Q yaptım. Şimdiden geçtim yani. Az önce talonu kestikten sonra base'e gidip Luden'i bitirdim. Bu bizim temel eşyamız diyebilirim. Ama temel eşya demişken de her maç bu alınmıyor. Yani bazen füze kemer de alınabiliyor, bazen gece tırpanı da alınıyor. Karşıda kaçmalı şampiyonlar varsa füze kemer alabilirsiniz. Kaçmalıdan kastım mesela A D C S falan vardır. S ile kaçar. Füze kemerle yakalarsınız. Ya da karşı takım çok kırılgandır. Böyle Lux tarzında bir sürü şampiyon vardır. Sonra Lux tarzı. Gece tırpanı aldığınız zaman da bir anda tek atarsınız. Luden almanın avantajını da söyleyeyim. altı yüz mana veriyor. Mana sorunu yaşamıyoruz. Güzel bir yetenek gücü veriyor. Ve pasifi sayesinde de rakiplere ya da birimlere fazla hasar vurabiliyorsunuz. Tabi bekleme süresi var. Şu anda bakın geldi. on dört fazladan bir hasarı vurabiliyorum. Lombot'a gitmiş benim hatam. İçinden geçelim. E ile indim. İyi hasar çıkardım. Denersin ölürsün. Ben dedim sana. Öldün. Burada Mion'dan kaçtım. Lili'ye kestikten sonra fark ettim de asılık sopası falan da varmış. Yani canı da vardı, ona rağmen kestim. Ve dörde birmiş, öndeymiş. Normalde beni alabilirdi ama benim hasarım daha fazla çıktığı için aldım. Ayakkabı baktı sihirbaz aldım. İkinci eşya olarak da Lich Bane alacağım. Lili'ye kesmeden önce de ben Luden'in avantajından bahsediyordum. Bize mana falan veriyor demiştim. Hatta pasifi sayesinde fazla hasar çıkarıyor diyordum. Luden'in aslında en güzel özelliği büyü nüfusu da vermesi. Bütün eşyalara büyü nüfusu verebiliyor. Karşı takım kısaca büyü direnci kassa da çok da sıkıntı olmuyor. Bunu da aldık şu an. Yere indim. Böyle oyundan sildim. Buraya kimse bakmayacak mı? Sıkıntı yok. Ben böyle emle kaçarım. Aldık bunu da. Bir bastım kestim. Bu kadar basit. Şu an bunları da keseriz. Ben de almak istiyorum buna. Hadi daldık. Flash'ta indim. Tek attım. Bunu alır mıyız? Tamam, bunu da aldık da ben öldüm. Biraz fazla abarttım. Az önce ölmek benim açımdan hiçbir sıkıntı olmadı. Size Fizz'in ne kadar güçlü olduğunu göstermiş oldum. Bir de üstüme sadece Luden vardı. Luden'le böyle hasar çıkardık. Şimdi ikinci olarak da Lich Bane aldım. Lich Bane sayesinde rakiplere W Q yaparsam çok daha fazla vuracağım. Tek kemeri daha kolay olacak. Hatta birisinin üstüne göstermek istiyorum. Ne şimdi bu? Baksanıza. iki yüz elli altı A P ile böyle hasar çıkardım. Tek yaptığım W Q. E'mi de kullanmadım, ultimi de kullanmadım. E zaten ultimi kullansam büyük ihtimalle keserdim de. Ulti tutturmak biraz zor olabiliyor. Zaten Fizz'in de tek zorlu ultisi bence. Uzaktan atarsanız bazen kaçıyor. Yakından atarsanız kaçmıyor da yakından çok az hasar vuruyorsunuz. Uzaktan maksimum hasarı vurabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bilerek attım. Oyundan sildim.
Emre milyonları da alacağım. Ve aldıktan sonra da base'e gidelim. Biz bir suikastçı olduğu için çoğunlukla fight'ta bir arkadan gitmeye çalışın. Oyundan sildim. Güzel. Yenecek mi? E bu da öldü. Ne oluyor ya?
Ben ve kendim çok eğleneceğiz.
Öldükten sonra yeni fark ettim de benim mikrofonum kapalı kalmış. Ela okunuyordu. Mikrofonu kapatmak zorunda kaldım. Ne zamandır kapalı hiç bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bile aldığım sahnelerde ben konuşuyordum. Büyük ihtimalle orada sadece böyle oynanış kısmını göreceksiniz. Bizim ne kadar güçlü olduğundan bahsediyordum. Eşyaları falan anlatıyordum. W Q'mu atladığım zaman tek atmak için gölgelevle kişilik deneyi almıştım. Bakın şu an tek yedim. Bir şey yapmadım. Elde korkudan kaçıyor. Bunu da alacağız. W Q yapıyorum. Oyundan sildim. Ulti atmama gerek yok artık ya. Bunu da keselim mi? Ultiyi fırlattım. E'ye bastım, indim. Bunu da aldık. Şöyle milyondan çıkalım. Oyun en baştan tam olarak bundan bahsediyordum. Gerçekten Fizz'in oyun sonunda hiçbir zorluğu yok. Yani ulti falan da kaçırabilirsiniz. Sadece rakiplerin dibine girip W Q yapın. Emin olun ki karşı takım böyle kırılgansa herkesi kesebileceksiniz. Yardım yardım. Bu beni kesecek. Denesek mi ya? O zon yamak hiç olmadı. Ne güzel sonunda tekleyecektim.
Bu maç çok güzel oynayamasam bile elli dört K'ya yakın hasar vurmuşum. Fizz'in ne kadar güçlü olduğunu tekrardan sizlere göstermeye çalıştım. Son olarak da eğer ki video hoşunuza gittiyse bana destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?